Merhaba sevgili izleyiciler, Baştan Sona Sağlık bugün göz sağlığımızla başlıyor. Özellikle 40 yaş sonrasında oluşan problemler için uygulanan Premium Akıllı Lens uygulaması bir gün içinde uygulanıyor, aynı günde taburcu olunuyor.
Premium akıllı lensler aslında göz içinde kullandığımız lens çeşitlerinden biridir.
Premium akıllı lenslerin özellikleri diğer lenslere göre daha farklı. Bu lensler sayesinde hastaların gözlük kullanmasına gerek kalmıyor.
Daha öncesinden sadece iki odaklı akıllı lensler vardı. Şimdi premium akıllı lenslerde üç odaklı lensler de var. Bunlar hastamızın uzak, yakın ve orta mesafede kesintisiz ve net görmesini sağlayan lenslerdir.
Premium akıllı lensler birçok göz hastalığının tedavisinde kullanılabiliyor.
40 yaş sonrası yakın görme problemi olan, yakın gözlüğü kullanmak istemeyen hastalar başvurabilir. Daha öncesinden katarak cerrahisi geçirmiş, tek odaklı lens takılmış hastalarımız da başvurabilir. Bu hastalarda da premium akıllı lenslerde lensini çıkarmadan üzerine çarşaf gibi bir ince bir lens koyaraktan bu problemi çözmüş oluyoruz. Şu maket göz anatomisinin maketi. Dış kısımda korneamız var. Hemen arkasında göze renkli kısmı iris var, göz bebeğimiz ve onun hemen arkasında da gördüğünüz gibi şeffaflığını kaybetmiş bir lens, yani kataraklı bir lens var. Biz bunu 5-10 dakikalık bir operasyon ile temizledikten sonra yerine premium akıllı lens takaraktan hastamızı hem bulanık görmesinden kurtarmış oluyoruz ve sonrasında oluşacak yakın görme bozukluğu, ara mesafe bozukluğu ve uzak mesafe bozukluğunu tedavi etmiş oluyoruz bu şekilde. Operasyon 5 ile 10 dakika arasında bir süre almakta. Yalnız birer gün ara ile gözleri opere ediyoruz. Bunun sebebi ise operasyondan sonra bir gözü kapalı tutuyoruz. Hasta zorluk çekmesin diye, iki gözü de aynı anda kapalı olmasın diye birer gün arayla yapıyoruz bu cerrahiyi.
Operasyon sonrasında görme farkını hastalar hemen anlayabiliyor mu?
%80 hastamız ertesi gün görmeyi net bir şekilde hissediyorlar. 40 yaş sonrası yaptığımız, kataraklı olmayan hastalara yaptığımız bu premium akıllı lens cerrahisinde de preop göz dereceleri çok önemli. Mesela şöyle söyleyeyim size, 10 derece miyopu var ise bu hasta masadan kalkar kalkmaz net gördüğünü söylüyor. Ama 1 derece hipermetroptur. Bu hastada tabii net görme bir haftayı bulabiliyor. Ama dediğim gibi ertesi gün günlük yaşantısını devam ettirecek bir netliği oluyor zaten hastanın.
Premium akıllı lens sayesinde katarakt tekrarlamıyor.
Operasyon sonrasında hastaların dikkat etmesi gerekenler neler hocam?
İlk zamanlarda, ilk bir hafta özellikle göze su teması olmaması gerekiyor. Ve bir ay boyunca kullanacakları damlalar oluyor. Kontrollerimizde birinci gün, birinci hafta ve birinci ay olmak üzere 3 kez kontrole çağırıyoruz hastalarımızı.
Ayrıca operatör doktor Hüseyin İnan Şayran, şeker hastalarında katarakt görülme riskinin daha fazla olduğunu belirtiyor.
Kan şekerinin yüksek olması doğal olan lensimizin yapısını daha erken bozmakta. Özellikle şeker hastalığı olan hastalar zaten 6 ayda bir muhakkak göz muayenesine gelmeleri lazım.